Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte WhatsApp'ta e, böyle daha hiç fark etmeyenler olabilir ama fark edenler de vardır mutlaka. Evet arkadaşlar, bugün WhatsApp'taki e, WhatsApp'ın değişik özelliklerinden bahsedeceğiz. Mesela arkadaşlar koyu tema şimdi. Bunu nasıl e, koyuya çevirebiliriz ya da beyaza çevirebiliriz? Bunları öğreneceğiz bugün. Evet. Neyse. Arkadaşlar e, koyu tema yine benim gibi yapmak istiyorsanız ilk baş sohbetler kısmına tıklıyorsunuz. Bakın tabi ayarlara girmeyi unutmayın. Sohbetler kısmına tıkladıktan sonra en üstte tema yazıyor. Şu an benimkisi koyu. Ama açık da olabilir. Şimdi açık. Bu normal teması WhatsApp'ın. Bilirsiniz. Bunu tabii ki de koyu da yapabilirsiniz. Ben koyu da istiyorum. Koyu daha iyi. Ve tabii ki de en önemli özellik Enter tuşu. Enter tuşu derken arkadaşlar Enter tuşuna bastığınızda gönderir diyor. Şimdi mesajlarımız Enter tuşu ile gönderilecek. Tabii bu mobillerde arkadaşlar şöyle bir şeydir. Ee, mesela siz bir mesaj açtınız, aşağıda şöyle bir ok vardır. Şöyle. Şöyle bir ok vardır. O oka tıkladığınız an Enter'dır o ok. Ee, oraya tıkladığınız an hemen yollayacaktır mesajı. Tabii ben bunu göndermek istemiyorum. Peki arkadaşlar başka ne var? Bildirimler. Evet, ne bildirimi? Kendinize özel bir bildirim sesi mi istiyorsunuz? O zaman gelin. Arkadaşlar e, mesela bir grup seçeceksiniz ilk baş. Ve bu grupta e, nasıl desem <laughs> ve bu grup e, sesini daha değişik istiyorsanız bunu e, buradan halletmeyeceksiniz. Işığı da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Cam göbeği yapabilirsiniz mesela. En iyisi de mavi ile mordur ama beyaz daha iyidir tabii. E, dedim titreşimi değiştirebilirsiniz mesela bildirim geldiğinde. Kısa dediğinizde varsayılan ve kapalı. Ama tabii ki de uzun en iyisi. Zil sesleri de Spire tondur çok kişinin. Ben de tabii böyleyim. Hı. Ve başka bir son bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Veri depolama ve e, ağ kullanımı derken arkadaşlar e, mesela buradan fotoğraflarınızı, mesela mobil veri için söylüyorum bunu. Fotoğraflarınızı e, tam WhatsApp'a giriyorsunuz, bütün her şey iniyor. Allah ne verdiyse indiriyor. Ondan sonra tabii internetiniz bitiyor. Neden? Çünkü neden mi arkadaşlar? Wi-Fi'ye bağlıyken tüm medya yazıyor. Benim şu an tüm medya Wi-Fi'ye bağlıyken Wi-Fi'ye bağlı olduğum için. Ama tabii bunu mobil veriyi kullanırken sadece fotoğraflar var bende sadece. Bunu hiçbirini yapıp da sadece istediklerinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ve düşük veri kullanımı arkadaşlar. Aramalarınızda veri kullanımınızı daha aza e, azaltıyor. Mesela biraz da kalitesi oluyor ama e, veri kullanımınızı bayağı bir azaltıyor. Mesela atıyorum e, neydi o? Neydi o? Neydi o? Neydi o? bir gigabaytlık bir konuşma yaptınız. Görüntülü konuşma. Bunu beş yüz megabayt, yedi yüz elli megabayta kadar indirebiliyor. Böyle bir özelliği var. Arkadaşlar bu da benim hesabım.
Telefon numaramı gösterdim. Neyse, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah, çıkamadım.